Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Harun, Abdullah, oğlum ödevlerinizi abinize kontrol ettirin, takıldığınız yerleri göstersin size abiniz. Keşke çayın yanına bir şeyler yapsaydık.
Evet. Anladın değil mi? Bak okuyunca anlaşılıyor.
Hı hı.
Hiç altta yaptığını.
Abdullah'ı da götüreceklermiş.
Bakayım başka boş yerlerim var. Bunları neden yapmamışsın?
Balona falan.
İyiydi.
Okul nasıl geçti?
Güzel geçti.
Güzel mi?
Evet.
İyi, etüt? Eyüphan sen ne yaptın okulda bugün?
Aynen. Sınava girdik çıktık. Derslere devam ediyoruz.
Yani e, depremden sonra zaten e, herkes çok şeyini kaybetti bana göre. Yani e, bizde gerçekten de maddiyatı bir kenara bırakın, manevi olarak çöküntü yaşadık biz.
Evet.
Ama bu e, Harun'la Eyüphan bizim e, mucize, gerçekten de mucize.
Mucizemiz.
Her şeyimizi unuttuk. Bütün gidenleri unuttuk. Toprağa verdiklerimizi hepsini ben elimle defnettim hepsini. Annemi, iki kardeşimi, yengemi, yeğenimi, yirmi yaşında yeğenimi. Ee, o çok ayrı bir duygu. Yani her şeyi unut. Annemi de unuttum, kardeşlerimi de unuttum, her şeyi unuttum. Yani bu çocuklar geldiği zaman, yani e, enkazdan çıkarttığımız zaman, o günden itibaren zaten e, bir saniye olsun bırakmak istemedik hastane haricinde. E, benimle beraberler, bizimle beraberler. Bundan sonra böyle devam edecek Allah'ın izniyle. E, şu an koruyucu aile bir evrağım eksik. Onu tamamlayıp evraklarımı vereceğim. Koruyucu aile kısmetse olacağız. Biz çocukların geleceği için ne yapmak lazımsa onun peşine düştük.
Daha iyi oluyor benim için dükkan. Yani değişik ortam oluyor.
Dükkan iyi iyi.
Okuldan sonra da zaten vaktim orada geçiyor biraz.
Sanki bizim için değişik bir şey değil aslında. Çünkü zaten depremden öncesinde de beraberliklerimiz vardı. Ama tabii bu kadar evin içinde kalmıyorduk. Ama e, bence çok güzel ya. Onlar mutlular, biz mutluyuz. Geçinip gidiyoruz.
Adam aramadı. Adam sen göndermedin onu.
Kelimeler yeter mi bilmiyorum. Ee, biz anneleriyle çok samimiydik. Ee, annelerinin emaneti gibiler onlar bana.
Ee, çok güzel. Çok güzel. Yani kendi çocuğumdan zaten ayırmıyorum. Onun dışında çok güzel. Bir yere gittiğim zaman üç tane erkek çocuğu peşimde, işte bunun gururu var. Bilen bilir hani bunun gururu var. Bunlar yarın öbür gün büyüdüklerinde üç tane oğlan çocuğum var diye gururlanacağım yani ben. Bu ayrı bir şey. Ayrıca çok da huzurluyum. Çünkü ben görevimi tam yapıyorum. Vicdanım rahat, merhametim çok yerinde. Yastığa kafamı rahat koyuyorum.